Çanakkale Biga DENİZATI sitesi 6. Cadde üzerinde tek kat modern, içi gayet modern, satılık 2+1 villamızın tanıtım videosu. Bulunduğu konum itibariyle çok tatlı, harika komşuların olduğu, güzel evlerin, şık villaların olduğu bir lokasyondadır villamız. Dört tarafı açık. Soldan başlayalım. Yan taraftaki bahçenin sahibi de kullanmalarına izin verdiği için bitişiğindeki parsel, normalde sınır hattımız şurada bitiyor. Şöyle artezyen kuyumuz var. Kullanım hakkını devrettiği için evimiz bu bahçeyi de suluyor. Ağaçların meyvesini topluyor. Yetişmiş güzel bir elma ağacımız var. Büyük bir depo kömürlük hattımız var. Şu şekilde büyük bir artezyen kuyumuz var. Yanında da böyle büyük bir motorumuz var ama motor faal değil. Bakıma ihtiyaç duyuyor. Haricen şuradaki motordan iş görüyor. Camlar PVC, camlarında panjur mevcut. Çatısında akarı kokarı yoktur. Herhangi bir rutubet problemi yok. Pergolesi komple kapatılmış. L tipi büyük bir verandaya sahip. Bahçenin bu alanında Uganda çimlerimiz var. Bir otopark alanımız var. Dışarıda da ilave bir depoya hariç ilave bir WC duş var. Böyle de kullanılabilir. Arzu edilirse içeriye dahil de edilebilir ilerleyen zaman için. Havuz isteyen müşterilerimiz için bu taraf güneybatı cephesi. Şu alanda çam ağacına biraz müdahale ederek havuz yapılabilir. Şimdi evimizin içine geçiyoruz. Villamızda L tipi veranda var dediğim gibi, tamamen PVC ile kapatılmış. Sineklikler aktif. Sürgülü kapılarımız mevcut. Eşyalı olarak değerlendireceğiz. Orijinal rattan koltuklarımız var. Rivelli'nin malıdır. Yan tarafa girdiğimiz zaman bu taraf iki bölmeli. TV alanı olarak kullanılıyor. Akşamları burada dinleniyor ailemiz. Buradaki setimiz de komple orijinal rattandır. Rivelli malıdır. Villamızın içine girdiğimiz zaman bizi Amerikan mutfak bir salon hattı karşılıyor. Eşyalı olarak değerlendireceğiz. Kişisel özel eşyalar alınacak. Bunları daha sonra ilan açıklamasında da bildireceğim. Güzel faal durumda bir mutfak tezgahımız var. Arçelik marka bir buzdolabı, Beko çamaşır ve bulaşık makinemiz mevcut. Hakiki dökme bir şömine sobamız var. Hiç kullanılmadı. Camlar içinde sıfır. Faal durumdadır. Baca ilavesi yapılıp çalıştırılacak.
Bir banyo WC hattımız var. Şu şekildedir. Banyo dolabımız mevcut. İki tane yatak odasından çocuk odası olarak kullanılan alan. Buralarda yine eşyalı değerlendirilecek. Çift katlı bir ranzamız var. İki tane şifon yerimiz. Bir tane tek katlı tekli yatağımız var. Ana yatak odasına geliyorum. Çift kişilik bir yatağımız. Gömme bir dolabımız var. Yeni alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bu arada saten alçı ve dekoratif bir boya var. Pullu simli bir boya. Gayet güzel, şık. Yerler seramik. Evin hiçbir masrafı yok. Bu haliyle direkt yaşanılabilecek halde.